Yani gizli ilim denilen Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde geçen ledün ilmi. Hazreti Hızır'a verildiği söylenen ledün ilmi. Ben bunu kitaplarımda anlattım. Bu gizli ilim geleceğe ait bilgiyi bilmek. Ama bu geleceğe ait bilgiyi bilmenin nasıl olabileceği orada bilimsel bir şekilde anlatılıyor. Ve bunun bilimle olabileceği, teknolojiyle olabileceğini anlıyoruz. Yoksa öyle bir şey, benim ledün ilmim var deyip de ledün ilminin ne olduğunu bile bilmeden, bende ledün ilmi var deyip bir şeyler söylüyor, bir şeyler yapıyor, bir şeyler anlatıyorsa onların hepsi boş şeylerdir. Gizli ilimler, zaman teknolojisini bilirseniz eğer, zamanda yolculuk yapabilirseniz bütün bilgilere ulaşırsınız. Hatta kaderi bile değiştirebilirsiniz. Gizli ilim dediğimiz şey budur. Geleceğe ait bilgiyi bilmek, ama geleceğe ait bilgi de geleceğe gitmeden bilinemez. Geleceğe gitmek için de ışık hızına yakın bir hızla yolculuk yapabilecek teknolojinizin olması lazım. Bu teknolojiyi de şu anda üretmeye de çalışıyorlar. Ama bunun olabileceğini hem bilimsel açıdan hem de Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde, Kehf suresinde var. Ondan sonra Hazreti Süleyman'ın Neml suresinde bahisleri var. Birçok yerde bunu anlatıyor. Şöyle denilebilir. Sen bunu kendi kafana göre yanlış yorumluyorsun. O ayetlerden öyle şeyler anlatılmıyor denilebilir. Ama ben sadece kendim çıkıp da ortaya işte 2020'li yıllarda bunu yorumlamış değilim. Bunun mesela İbn Arabi, eski İslam alimlerin birçoğu, bu özellikle Süleyman'ın tahtının, yani Belkıs'ın tahtının getirilmesi konusunu yorumlarken sayfalar dolusu yazılar yazmışlar, kitaplar yazmışlar. Onları da sonradan gelen İslam alimleri şerh etmiş. Oralarda açık açık bu sistemin nasıl çalıştığı, ışıktan hızlı hareket edilerek bu işin başarıldığı falan anlatılmış. Ben yani kendim uydurmuş değilim. Yani zaten Kur'an-ı Kerim'e şöyle söylüyorum ben hem kitaplarımda hem de yaptığım videolarda. Kur'an-ı Kerim'e inanmayanlara, ateistlere, özellikle ateist kardeşlerimize diyorum. Bu bilgilerin Kur'an-ı Kerim'e nereden girdiğini anlatmaları gerekiyor. Yani ışınlanma denilen bilgi Kur'an-ı Kerim'e nereden girmiş? Peygamberimiz eğer bunu kendisi uydurmuş olsaydı bu bilgiyi oraya koyar mıydı? O dönemde zaten kimse anlamıyor. Ya ben bunu insanlara anlatsam kimse anlamıyor, peşimden kimse gelmez diyerek zaten bilse bile o bilgiyi koymazdı. Kendisi uydurmuş olsaydı. Bu sadece şununla açıklanabilir. Peygamberimiz bilgi Cebrail vasıtasıyla Allahu Teala'dan geliyor. Ve bunu mecbur kaldı. Ne anlattığını kendisi bilmemesine rağmen ve o günkü insanlar öyle bir bilimsel bilgisi olmamasına rağmen bunu bir şekilde inançlarıyla tolere ettiler. Allah söylüyorsa doğrudur, biz inanıyoruz dediler. Ne olduğunu bilmeseler bile. Anca ne zaman bilim gelişti, biz bunları şimdi anlamaya başladık. Bugün bile tam anlatıyoruz, anlaşılmıyor. Yani birçok kişi buna karşı çıkıyor. Ama benim hayret ettiğim nokta mesela İbn Arabi'nin kitaplarında günümüzden 800 sene önce yaşamış ve çok açık bir şekilde bu olayın nasıl olduğunu, hangi bilimsel olaylar burada devrede çalıştı onu anlatıyor çok açık bir şekilde. Ve hayret ediyorum bugünkü bilgiye en yakın şekilde orada açıklamalar yapmış. Ve onun kitabını şerh edenler de aynı şekilde olayı anlatmışlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Gizli bilgi dediğimiz şey şu anda bizim zaman çizgisi içerisinde bütün olayların aynı anda yaşandığını bilmemizdir. Aynı anda yaşanmasına rağmen biz zamanın entropi sebebiyle ileriye aktığını düşünüyoruz ve olayları ancak o şekilde anlamlandırabiliyoruz. Ama ileriye akan herhangi bir şey var mıdır yok mudur? Bu şu anda bilimsel bütün çevrelerinde tartışması. İşte geriye gitme de var burada. Yani geriye de gidebilirsin. Çünkü hızlandığın zaman, yani ışık hızını aştığın zaman geriye gidiyorsun zaten. Işık hızı sistemin açılma hızı olduğu için burada ışık hızına yakın hız elde ettiğin zaman ileriye gidiyorsun. Işık hızını da aşınca geriye dönüyorsun. Bu şu demektir. Yani uzun bir çizgi var. Buradan İzmir'e kadar yol var diyelim 500 kilometre. Biz şimdi nerede yaşıyoruz? İstanbul'da yaşıyoruz. Burada şimdi Manisa'da yaşayan yok mu? Balıkesir'de yaşayan yok mu? İzmir'de yaşayan yok mu? Aynı anda şu anda bizimle yaşayanlar var. Şimdi biz zaman çizgisini böyle anlamamız lazım. Yani gelecekte de yaşayan var, geçmişte de yaşayan var. Şimdi biz geleceğe gittiğimiz zaman oradaki bilgi bambaşka. Geçmişe gittiğimiz zaman oradaki bilgi bambaşka. Ama burada sistem ileriye akma entropiyle eğilimi gösterdiği için sen geçmişe de gitsen, geleceğe de gitsen geleceği de değiştirebilirsin, geçmişini de değiştirebilirsin manası çıkıyor buradan. Yani tarihi değiştirebilirsin. Çünkü geleceğe gidip bir bilgi öğrenip geçmişe gelip o bilgiye uygun bir değişiklik yaptığın zaman geçmişi de değiştirebilir, geleceği de değiştirebilirsin demektir. Bu böyle bir bilgi. Bunun teknolojiyle uygulanması gerekiyor. O da çok ileri bir teknoloji. Ayrıca bu teknoloji de insanoğlu üretse bile bunun uygulanmasına müsaade edilir mi edilmez mi onu da bilmiyorum. Çünkü bu teknoloji şu anda işte bu Hızır Zülkarneyn dediğimiz sistem tarafından da var onlarda ve uyguluyorlar. Ama onlar bu dünya sistemindeki zamanı kontrol eden ve buraya giriş çıkışı yani bir nevi zaman polisi gibi görev yapıyorlar. Ve insanlığın kendi kendisini geliştirmesine yetecek olan bir zamana dışarıdan başka bir müdahale olacak olursa onu engellemek üzere burada bekçi gibi görev yapıyorlar.
Benim bilgilerden anladığım şeyler bunlar. Çünkü bu insanoğlu belirli bir zaman aralığında kendisini evrensel medeniyete hazırlaması gerekiyor. Bunu hazırlayabilirse tür olarak kabul edilebileceğini anlıyoruz. Öbür türlü hazırlayamadığı zaman da insanoğlu diye bir tür kainatta var olmayacak demektir. Yani kendi kendisini kanıtlayamamış demektir. Onun için bu zaman aralığında yalıtılmış bir bölge, zaman bölgesi de korunarak, yani zaman mevhumu da burada korunarak buraya yapılacak olan müdahalelerin önlenmesi arzu edilmiş ve böyle bir sistem içerisinde biz yaşıyoruz. Ama buraya dışarıdan müdahale olmuyor mu? Oluyor. Dolaylı olarak oluyor. İşte bu şeytani sistemler giriyorlar. İnsanoğlunu geciktirmeye çalışıyorlar. Onu da ancak böyle fiziksel müdahaleyle değil ama işte hologram olur, başka yollarla olur. İnsanların psikolojisini bozacak başka sistemlerle kendi buradaki kendilerine yakın gördüğü beşinci kollarına bazı faaliyetlerde destek olabilirler. Onlara yön verebilirler. Zaten şu anda dünyada olan şey odur. Yani burada bizim Illuminati dediğimiz şey işte o. Yani Miraç hadisesi biraz değişik. Ben ışınlanma olarak, yani zaman yolculuğu olarak görüyorum. Yalnız burada bir problem var gibi sanki ama o problemi de sonradan ben kendimce açtım. Şimdi bizim zaman yolculuğu dediğimiz şey kıyamet oluncaya kadar, yani bu kainat sistemi kapanıncaya kadar. Yalnız kainatın tamamının kapanıp kapanmadığı konusunda da çelişkiler var. Yani güneş sistemi eğer kıyamete uğruyorsa, bir kara deliğe giriyorsa o zaman bu güneş sisteminin dışında kainat devam ediyor demektir ki buna ait, bunu anımsatacak ayetler de var. Şimdi eğer öyleyse o zaman yani mesela şöyle söylüyor, gökyüzü yani semalar ve yeryüzü durdukça cennet de durur. Semalar ve yeryüzü durdukça cehennem de durur diye ayet var. Şimdi o zaman diyorum ki ben bölgesel bir kıyamet kopacak. O zaman bu cennet veya cehennem denilen yer yine kainatın içinde başka bir bölge olabilir. Şimdi öyle olursa sorun yok. Zaman yolculuğu yapılabilir ve o bölgelere gidilebilir. Peygamberimiz de gitmiş olabilir mi? Olabilir. Çünkü bu konudaki hadislere itiraz edenler de var. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde var ama İsra suresinde sadece Mekke'den Mescid-i Aksa'ya kadar gittiği söyleniyor. Ama onun üzerinden semalara çıktığına ait ayetler yok. Belki Necim suresinde bazı zorlayıcı yorumlar yaparsak oradan da semalara çıktığına ait. Yani işte orada o, yani Necim suresinde işte oradan vahiy aldı, şaşırmadı, etmedi falan diye ayetler var. Şimdi burada şöyle bir şey var, problem var. Eğer kainatın tamamı kapanacak olursa Burada artık kainatın ötesinde diye düşündüğümüz cennet ve cehenneme gidebilmek imkanı kalmıyor. Yani zaman yolculuğu kainatla sınırlı olduğu için artık cennet ve cehennem de kainatın dışında yeni açılacak olan kainattaysa o zaman o tarafa gidebilme imkanı kalmıyor. Peygamberimiz de gitmiş midir, gidememiş midir? Burada çelişkiye düşüyoruz. Çünkü cennet cehenneme gittiği anlatılıyor hadislerde. Oradan bilgiler getirdiği anlatılıyor.